Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Doruk'la fotoğraf çekilmeye gidiyoruz, değil mi Doruk'cum? Biz çok güzel bir yer keşfettik bir önceki videomuzda çiçek toplarken. Şimdi oraya fotoğraf çekilmeye gidiyoruz. Hadi koşalım hadi. Koşalım. Ay Doruk çok hızlısın, ben sana yetişemiyorum ama. Ben sana yetişemiyorum, sen çok hızlısın. Arkadaşlar ben yine Doruk'u çimenlere yatıracağım. Bakalım Doruk ne yapacak. Çok hızlı git halacığım. Ay çok yoruldum Doruk sana yetişirken. Ay, ay çok güzeldi Doruk, değil mi?
Onu da çekeyim.
Gel. Gel ilk önce fotoğraf. Hadi yürü. Mor bir tane de çiçek bulduk. Hadi yürü bakalım. Hadi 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 dur şurada. Şuraya geç. Gel buraya buraya. Vazgeçtim, burada dur, burası daha güzel. Dur burada. Şimdi poz ver bakalım, çekeyim ben seni. Poz ver.
Ben de şunu toplayayım.
Topla. Hadi fotoğraf çekelim. Poz ver bakalım. <laughs> Şimdi gel bakalım. Şimdi bir de nerede çekilsek, nerede çekilsek. Şimdi bir de şurada çekilelim Doruk'cum. Hadi bakalım. Evet, çiçek de var. Uuu, ne kadar çok üfledi. Ama biz buradan geçemeyeceğiz galiba arkadaşlar. Doruk gel, buradan geçeceğiz. Gel, yol burası Doruk. Hadi halacığım, oradan geçme, buradan. Buradan. Yürü bakalım. Evet arkadaşlar, Doruk bu çiçekleri çok sevdiği için hepsini üflüyor. <laughs> Ağzına mı girdi? <laughs> Ay. <laughs> Ay hadi. Tamam, bir daha yap, üfleme. Ağzına giriyorlar. Hadi. Ya bak bir de nerede fotoğraf çekeceğim seni. Ağzına girdi arkadaşlar. Evet hadi yürü bakalım. Geç sarı çiçeklere. Birazcık da burada fotoğraf çekilelim. Ay çok güzel. Yürü bakalım. Şurada dur bence. Doruk şurada dur bakalım. Gel. Dur, dur burada. Böyle hop oturabilirsin. Poz ver bakalım. Poz ver. Başka poz ver şimdi. <laughs> Tamam hadi kalk. Şimdi başka nerede çekilelim? Şu beyaz çiçeklerin arasında çekilelim mi Doruk? Bakın arkadaşlar, burada bir sürü beyaz çiçek var. Hadi Doruk bir de orada çekilelim.
Sizi kayalım oyun.
Tamam, hem orada çekinelim hem de çiçek alalım oradan. Hadi gel bakalım.
Hadi koş.
Hadi koşalım. Koştuk. Doruk. Hadi gel buraya girelim. Hadi gel. Gel buradan. Hoppala hoppala. Ay. <laughs> Ay. Doruk düştü arkadaşlar.
Ben giyiyorum.
Tamam, burada durabilirsin. Burada dur. Birazcık çömel böyle. Üstünde bembeyaz oldu. Çöm bakalım böyle. Çömel çömel. Aşağı doğru otur. Otur alacığım. Poz ver bakalım. Ay yattı arkadaşlar Doruk. Ay. Tamam. Burada da çektik. Hadi kalk gidelim şimdi bence. Her yerde fotoğraf çekmiş olduk. Hadi bakalım üstünü de şöyle temizleyelim. Nereye gidiyorsun? Ay ay yine düştü Doruk <laughs> arkadaşlar. Ay <laughs> yine düştü. Kalk bakalım. Kalk. Kalk. Hadi gel bu taraftan. Tut elimden. Tut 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 tut. Yürü. Girdiğimiz gibi çıkalım. Ay şu çiçeklere bakın arkadaşlar. Ay çok güzel değil mi Doruk'cum? Hadi.
Aa, çiçek gördüm onu.
Aa evet. Hadi bakalım. Çiçek gördük arkadaşlar. Biz kocaman bir yere geldik arkadaşlar. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz değil mi Doruk'cum? Çiçek orada mı? Ay burada köpekler olmasın Doruk. Ay ya burada köpekler varsa? Ses çıkarma Doruk. Gel şu çiçeğin burada da fotoğraf çekeyim seni. Sonra bitirelim, tamam mı? Bak bakalım bana. Bana bak kameraya. Tamam arkadaşlar, burada da çektik. Hadi Doruk artık geri dönelim alacağım.
Olmaz.
Dönelim, herkese güle güle diyelim çünkü burada köpekler olabilir alacağım. Tamam mı?
Olmaz, onda çiçek bulamıyor.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.